Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'e herkese selamlar. iPhone15 mavi titanyum rengi şu an cihaz elimizde ve bunun özelliklerine ve şeyine bakacağız. Arkadaşlar, çok kibar ve nazik bir telefon. iPhone 13 ve iPhone 14 tarzı yapmışlar ama daha ince yapmışlar ve kenarları oval bir şekil olmuş gördüğünüz gibi. Arka camı da titanyumdan yapıldığından dolayı arka camı da mika gibi bir şey karışım da yapmışlar. Çift kamera, çapraz kameralar gördüğünüz gibi ve portre modu da aktif. Doğal ışık, sahne ışığı, kontrol ışığı, stüdyo ışığı ve hepsi mevcut. Hafifliği de çok hafif, güzel. Type-C yeri, cihazın Type-C yerini, şarj tarafını Type-C yapmışlar. Görünüşü hoş ve güzel. Müşterimize hayırlı olsun. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.